Wall Street Journal'da, ülkenin en uzun süre görevde kalan lideri rakibini devirdi, yorumunu yaptı. CNN televizyonu, Erdoğan gücünü korudu, dedi. Washington Post ise kampanya sürecinin sert ve kutuplaştırıcı geçtiğine vurgu yaptığı haberinde, Erdoğan iktidarını 3. 10 yıla taşıdı, şeklinde analizde bulundu. Kütahya'da, Cumhur İttifakı'ndan seçim kutlaması. Kütahya'da, Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesi üzerine Cumhur İttifakı seçmenleri Zafer Meydanı'nda kutlama yaptı. Cumhurbaşkanı seçimi ikinci oylamasının resmi olmayan sonuçlarına göre, Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesi, Kütahya'da partililer tarafından sevinçle karşılandı. Seçim sonuçlarının açıklanmasının ardından Zafer Meydanı'nda toplanan partililer, seçim zaferini kutladı. AK Parti Kütahya İl Başkanlığı binası önünde toplanan partililer, seçim yasaklarının kaldırılması ve sonuçların yayınlanmasının ardından yürüyüşe başladı. Zafer Meydanı'na kadar yürüyenler, ellerinde bayraklarla meydanı doldurdu. Davul zurna eşliğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zaferini kutlayanlar, araçları ile konvoy oluşturdu. Meşale yakıp, korna çalan partililer, sevinç gösterilerinde bulundu. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından Türkiye'den seçim kutlamaları. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın resmi olmayan sonuçlara göre önde olmasıyla ülke genelinde kutlamalar başladı.